Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün yine muazzam bombastik bir listeyle karşınızdayız. Lafı uzatmadan, böyle çok fazla tıraş yapmadan söylemek gerekirse az bilinen korku filmleri seçkisiyle karşınızdayız. Geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz ki az bilinen bilim kurgu mahsullerine dair bir seçki yapmıştık. Fakat orada şöyle bir sorunsal peyda oldu. Yani az bilinen bilim kurgu seçkilerine baktığımızda genellikle ya böyle underrated olmuş ama nitelikli ya da işte zamanında çok fazla hype'lanmış ama sonrasında bir şekilde tırnak içerisinde nerflenmiş, yani izleyicinin gözünden uzağa düşmüş yapımlar vardı. Dolayısıyla bilim kurgu mahsulleri üretim bazında nitelik açısından daha yüksek ama nicel açıdan daha az oldukları için az bilinen bilim kurgu filmleri listesi evet bazı insanlar için belli keşif değeri taşımış olabilir ama genellikle yine de türün meraklılarının bildiği filmlerdi. Fakat korku filmleri için aynı şeyi söylemek çok da mümkün değil. Çünkü korku filmleri zaten hızlı bir şekilde üretilen, hızlı bir şekilde pazara sokulan, çok farklı mecralarda, çok farklı medyumlar aracılığıyla izleyiciye ulaşabilen, işte yani VHS kasetlerle, DVD'lerle, VCD'lerle, underground festivallerle, işte bodrum altı gösterimleriyle falan da filanla kült mertebesine erişebiliyor biliyorsunuz ki korku filmleri. Korku filmi üretim bazında çok fazla diğer janra örneklere göre birazcık daha nitelik açısından düşük. Dolayısıyla aslında bu listeye istediğimiz kadar film alalım, istediğimiz kadar az bilinen, keşfedilmemiş korku filmi sokuşturalım. Burayı tıka basa doldurabilecek örneklere yer vermek zor olacaktır. Şimdi hızlı bir şekilde listeye gireceğim. Çünkü bence bu listede deli bir korku severseniz bile illaki sizin damağınıza göre bir yapım olacaktır. Diğer taraftan da unutmuş olduğunuz ve hatırlayacağınız bazı yapımlarında olabileceğini tahmin ediyorum. Listenin başına konumlandırdığım film Popcorn. Popcorn, korku filmi manyağı sinefillere hitap eden bir yapım olarak karşımıza çıkıyor. Yani şu ki Wes Craven'ın yıllar sonra Scream'le yapacağı şeyin ön gösterimi, demosu olarak kabul edilebilir Popcorn. Fakat bu kadar tabii ki jenerik bir ismi olduğu için çok fazla şansı olmadı korku arenasında. Mark Herrier ve Alan Ormsby ikilisinin yazıp yönettiği bu film korku kültürü üzerine bir nevi bir müze gezisi olarak düşünülebilir. Yani 80'li yıllarda o patlayan slasher dalgasının 90'larla birlikte hafif hafif sönümlenmesinin ardından "Aa ulan bu güzel bir rüyaydı, bitmese miydi acaba" dedirtecek bir vitrin filmi olarak düşünülebilir. Bir önceki 10 yılın korku filmlerine bir nevi saygı duruşu olarak nitelendirilebilecek Popcorn, gerçek anlamda bir sinefil seyirliği ve yine özde sinefil olan bir katilin terk edilmiş bir tiyatroda kendi aralarında korku filmi festivali düzenlemeye çalışan gencolara saldırmasını konu alıyor. Tabi dediğim gibi burada işte Wes Craven'dan, John Carpenter'dan çok önemli etkilenimler var. Fakat yine de Harrier ve Ormsby ikilisinin tam olarak onların dilini perdeye taşıdığını söylemek mümkün değil. Yani kendi dilleri var. Birazcık da amatör bir dilleri var aslında bakacak olursanız. Hem sinematografik açıdan hem de anlatıyı yayma açısından Craven ya da Carpenter gibi isimlerden etkilenen ya da onları doğrudan doğruya kodlarını sinemaya taşıyan bir yapım olduğunu söylemek yanlış olacaktır. Fakat yine de Craven'ın Scream'in matematiğini oluştururken ucundan köşesinden bence Popcorn'dan da etkilenmiş olabileceğini ya da Popcorn'un Craven'a daha sonra kendi anlatılarının, kendi yaratmış oldukları o slasher mitolojisinin bütün matematiğini kurcalarken ilham vermiş olabileceğini düşünüyorum şahsen. Şimdi geliyoruz Blood Rage'e. John Grissmer imzalı 1987 yapımı bir korku güzellemesi var burada. Fakat Blood Rage deyince sanki böyle bir hardcore ya da metalcore grubunun ismiymiş gibi geliyor. Ya da ne bileyim işte böyle ID Software'ın Doom'dan sonraki yeni bombası Blood Rage adındaki first person shooter deseler şaşırmaz kimse. John Grissmer zaten çok böyle aman aman üreten bir adam değil. Bu filmden 10 yıl önce 1977 yılında False Face isimli bir film daha çekti. Onun dışında böyle korku arenasına da çok fazla hizmetleri olmuş bir yönetmen değil. Hobi olarak iki film çekmiş ve sonrasında arenadan, piyasadan geri çekilmiş gibi duruyor daha çok. Fakat burada Ömer Seyfettin vari bir hikaye var karşımızda. Yani Todd ve Terry adında iki kardeş var burada. Bir gün Terry bir suç işliyor, birini öldürüyor ve suçu Todd'un üzerine atıyor. Masum olan Todd akıl hastanesine kapatılıyor. Sonrasında işte aradan zaman geçiyor falan filan. Terry böyle hayatını güllük gülistanlık yaşıyor, ediyor, cartır curttur. Fakat bu 10 senenin ardından Todd tımarhaneden kaçar ve bu sefer yeni bir cinayetler silsilesi oluşmaya başlar ve izleyici de sorar. Ulan gerçekten de Terry gününü gün ediyor, Todd hapishaneden kaçtı. Ulan bu cinayetler silsilesi ne ola ki? Yani klasik bir katil kim sorusunu soran ama böyle çok büyük sürpriz bozanlar barındırmayan ya da ne bileyim sürpriz bozan üzerinden ilerlemeyen, alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste temalı bir psikopat katil filmi olarak, aşırı ucuz bir gore filmi olarak ve aynı zamanda da belki de slasher furyasının son örneklerinden biri, yani müzelik örneklerinden biri olarak hemen şuraya iliştiriyoruz. Yine 80'lerden devam edecek olursak 1988 yapımı Bernard Rose imzalı Paper House'dan bahsetmemek olmaz. Yani bu film temelde 80'lerin atmosferine, 80'lerin grafik tercihlerine çok yakın bir film olarak gösterilir mi emin değilim. Özellikle o 80'lerden sonraki o slasher furyasının hemen ardından bazı yönetmenlerin bir takım alegorik yapımlara yönelmesinin bir sonucuydu aslında Paper House gibi yapımlar. Fakat Bernard Rose'un kemiksiz bir korkudan ziyade Neil Gaiman anlatılarını andıran cinsten bir simülasyon rüya tematiği vizyonlarıyla şekillendirdiği lanetli ev konseptine benzese de aslen kendi yalnızlığından kaçmak için alternatif bir dünya yaratan küçük bir kızın bu kendi yaratmış olduğu imgelemlerle örülü bir gerilim anlatısı sunmaktadır. Bu öykünün katmanlarını sıyırdıkça bu alternatif dünya daha girif ve daha tehlikeli bir hale gelmeye başlar. Bu haliyle aslında ben bu filmi birazcık da böyle Guillermo del Toro'nun Pan'in Labirenti filmine de benzetiyorum. Yani bu gerçeklikten kaçma, hani bir kaçış dünyası oluşturma ve kendi imgelemlerinle o dünyayı doldurma fikriyatı daha sonrasında Del Toro'nun Pan'in Labirenti'nde de sanki buradaki kodlara yakın bir şekilde işlenmiştir diye düşünmeden kendimi edemiyorum. Ve tarihleri birazcık daha böyle günümüze doğru yaklaştırınca 2001 tarihli Session 9'dan bahsetmemek olmaz. Brad Anderson'ın filmi o dönem için özellikle DivX piyasasında sürekli keşfedilme potansiyeli olan, arkadaş çevresinde işte lan Session 9'ı izledim mi, hop Session 9'ı izledim mi falan diyerek ufak bir çerçevede, ufak bir society içerisinde bu filmi yaymayı başarmıştık. Ama genel olarak bakıldığında Session 9 sanıldığı kadar, tahmin edildiği kadar bilinen bir film değil. En azından genç sinefiller arasında çok da fazla adı geçen bir film değil. O yüzden buraya iliştirmeyi doğru buldum. Burada kesinlikle akıllıca işlenmiş bir hani lanetli ev akıl hastanesi kültü üzerinden ilerleyen bir korku var. 1800 yıllardan kalan eski bir akıl hastanesinin onarımını üstlenen 5 tane karakter üzerinden ilerleyen bir yapım. Muhteşem bir zemin ve gerçekten de stil zengini bir atmosfer sayesinde zenginleşen, su götürmez bir biçimde klişe zengini bir film ama bu klişeleri stil açısından o kadar zengin bir şekilde doldurmayı başarıyor ki kayıtsız kalabilmek pek de mümkün olmuyor. Tabii karakterlerin buradaki plastik tepkisellikleri işte yer yer sizi anlatıdan soğutacak kadar antipatik gelmeye başlasa da Anderson'ın tasarlamış olduğu bu lanetli mekan kültünü, terk edilmiş mekan gerilimine dair bütün klişeleri şevk ve zevkle işletmeyi başarması açısından takdire şayandır. Daha sonrasında biliyorsunuz Grave Encounters gibi, hatta bence Outlast'ın oyunu da dahil olmak üzere pek çok yapımı da etkilediğini düşünüyorum. Yani o 10 yıllık süreç içerisinde Session 9 korku sinemasında önemli bir iz bıraktı demek hiç de yanlış olmayacaktır. Gelelim Black Sheep'e. Geçtiğimiz haftalarda The Boys'u izlerken hani bu V virüsü basılmış olan uçan koyunları gördüğümüzde aklıma zaten Black Sheep geldi. Hatta ve hatta bu listenin hazırlanmasının sebeplerinden biri de The Boys'un o saldırgan süper koyunlar bölümünün olduğu mizansenler diyebilirim. Tabii ki uzun yıllar boyunca Sonata Arctica'nın Cayır Cayır şarkısı olarak hatırladık. Onunla birlikte Oiva Voi'nin şarkısı olarak da hatırlarız Black Sheep'i. Sosyolojik terminolojide toplumdan ayrı hareket eden, toplumun kurallarına uymayı reddeden, toplumla birlikte hareket etmekten haz etmeyen kişilere söylenir. Burada da tabii ki yerine cuk oturmuş, yani o yapbozun parçasıymışçasına güzel oturmuş bir alegori zengini bir yapım var karşımızda. Tabii bir taraftan Black Sheep denildiğinde pek çok insanın aklına 1996 tarihli Penelope Spheeris imzalı komedi filmi de gelir. Fakat bizim Black Sheep'imiz Yeni Zelanda'nın topraklarından kopup gelen, o coğrafyanın bağrından kopup gelen korku komedi kırması. Gerçekten saçmalık seviyesi yüksek olduğu için o dönem bile yani hem trash film hem de bu tarz B filmi alımlayan kitlenin de çok fazla hoşuna gitmedi nedense. Halbuki bakınca Kurban Bayramı öncesi etkinliği olarak muhteşem bir seyirliktir ve Peter Jackson'la John Landis'in etkilenimlerini doğrudan doğruya sinemasına yansıtan Jonathan King'in bu kiç karnavalı en azından tadımlık anlamda önemli sayılabilecek bir korku komedi kırmasıdır diyebiliriz. Gelelim Bodies Up 19'e. Body olarak da biliniyor. Sadece Body olarak belki pek çok insan bu filmi biliyor olabilir.
O dönemlerde tabii ki Tayland sinemasında garip bir yükseliş de vardı ve Taylandlı yönetmen Pavin Perikpanyan Tayland korku geleneklerinin bütün kodlarını kullanarak gerçekten zengin bir sinematografik dille şekillendirdiği bir yapım koymuştu karşımıza. 2007 yılında gösterime girdiğinde zaten Tayland'da gişenin altını üstüne getirmekle kalmadı. Bizde de gerçekten de böyle underground korku gerilim arenasında adından söz ettiren bir yapım oldu. Hatta yani Uzak Doğu sinemasının sadece Japonya ve Güney Kore sinemasından ibaret olmadığını, Tayland'ın da gerçekten yükselen bir takım yıldızlar barındırabilecek potansiyele sahip olduğunu en azından janrı örneklerde bunu görmemizi sağladı. İşte canlanan hayvanlar bir tarafta, kara büyüler diğer tarafta. Yani sinemayı gerçek anlamda bir modern büyü olarak kullanma fikriyatını kanlı canlı yaşatmayı başarıyordu Body Sub 19. Psikolojik gerilimden polisiyeye doğru böyle hafifçe film noir örneklerine doğru da kulaç atan, orta ölçekli fantaziyi de ihmal etmeyen hibrit bir korku resitali vardı karşımızda. Şimdi çok yakın tarihten bir örnek olarak Psycho Goreman'den bahsetmek istiyorum. Aslına bakacak olursanız Psycho Goreman kesinlikle bir korku filmi olarak değerlendirilecek durumda değil ama yine de biz böyle belki travma filmlerine yakın olmasından sebep ve beslendiği diğer kaynaklardan sebep bu listeye almaya uygun bulduk. Steven Kostanski'nin yazıp yönettiği, hani imaj olarak böyle birazcık Jeepers Creepers'taki abimizi andıran, Wishmaster'dan tutun The Cabin in the Woods'a kadar yer yer işte Evil Dead gibi etkilenimleri görüyoruz. Tales from the Crypt'i görüyoruz. Eski işte pazar günleri izlediğimiz Ernest filmlerindeki ucuzluğu ve paçozluğu görüyoruz. Monster Squad'da da böyle hani tırnak içerisinde selam çakıyor gibi dursa da sanki en çok etkilendiği şey Power Rangers'mış gibi geldi bana. Yani o Power Rangers'taki işte zortlarla canavarların dövüşleri gibi o hissiyatı yakalamak için epey bir ulaştıkları belli oluyor. Yani çocukluğunu 90'larda yaşamış günümüz orta yaşlı dedeleri için tam bir mavra seyirli. Çolukla çocukla falan da izlenebilir ama yine de böyle nefesi finale kadar soluksuz bir şekilde gitmiyor. Yani gerçekten de suçlu bir zevk olarak izlediğinizde evet belli açılardan belli bir lezzet alabilirsiniz ama bu işler için biraz yaşlı da hissedebilirsiniz kendinizi. Yani böyle bir şeyden zevk almak için atıyorum burada bir Top Gun Maverick olayı yok. O yüzden hani bundan tad alma eşiğiniz o kadar yüksek olmayabilir. Yine de paçalarından paçozluk akan bu yapımı buraya bir iliştirmek istedim. Şansımı denemek istedim açık olmak gerekirse. Gelelim Raw Meat, yani diğer adıyla da Deadline. Gary Sherman'ın 1972 tarihinde hayata geçirmiş olduğu bu filmin bir önemli bir handikabı da var. Herifçioğlu'nun gavur dili ve edebiyatında raw meat biliyorsunuz ki penis anlamına da geldiği için bu daha sonrasında sinema salonlarında göstermek konusunda büyük bir sıkıntı yarattığından dolayı yapımcılara Deadline olarak değiştiriliyor. Ama gerçekten de orijinal sayılabilecek bir konusu vardır ve bence George Romero ile birlikte zombi konsepti ve intikam temalı slasher konseptlerini önemli ölçüde beslemiş olduğuna inanıyorum. Yani modern dünyada geçen ve kurmaca tandanslı bir Cannibal Holocaust desek kimsenin başı ağrımaz bunun için. İşte bir metro inşaatı sırasında göçük altında mahsur kalıp ölüme terk edilen işçiler daha Sonrasında o işte yıllar geçiyor falan filan, metro açılıyor ediyor falan. Bu arada da oradaki yolcuları yiyerek içerek hayatlarına devam etme, tam anlamıyla bir unutulmuşların zombi alegorisi olarak okunabilecek bir yapım var burada. Açıkçası bir başka Scotland Yard kabusu var ki sanırım 90'larda Dylan Dog'un çizgi romanlarından birinde de bu olayın en azından ucundan köşesinden değinildiği bir hikaye vardı diye hatırlıyorum. Biraz daha travmatik yapımlardan gidelim. Spider Baby or The Madness Story Ever Told. Şimdi aslen Pam Grier'ın başrolde yer aldığı Blaxploitation filmleriyle birlikte The Beast gibi, Dead Ship gibi ya da Sorcerers gibi hani fantastik ve korku evliliğinin mahsulü olan filmlerle de tanınan, türler arasında da kendine has bir beceriyle gezinmeyi bilen Jack Hill'in yazıp yönettiği film kesinlikle ama kesinlikle travmatik bir örnektir. 1964 yılında bittiği halde 1968 senesine kadar izleyiciyle buluşamadı. Öyle ki zaten arabalı sinemalarda gösterilmesiyle birlikte ancak izleyicinin gözünün önüne getirilebildi bu yapım. Yani sanki uzun bir süre saklı seçilmişlerden biri gibiydi. Sinemanın gizlenmiş suçlu zevklerinden biri gibiydi. Sinema tarihinin en kallavi manyak aile filmlerinden biri ki bu açıdan da bence Texas Chainsaw Massacre'a ilham kaynağı olduğu söylenebilir. Genetik hastalıkları gizlemeye çalışan temel Misfits kültünü gerçekten de provokatif biçimde işleyen bir yapım vardı. Tabi diğer taraftan da Lon Chaney Jr. gibi bir faktörü bile barındırması sebebiyle kesinlikle bu listede yer almayı hak eden bir yapımdır kendileri. Blood Quantum'la devam etmek istiyorum. Kendisi de bir Kanada yerlisi olan, Kanada yerlisi kanı taşıyan Jeff Barnaby tarafından oluşturulmuş bir korku filmi. Kanada malı bir kan banyosu var burada. Yani zombilerin taşıdığı bir virüse karşı doğal olarak bağışıklığı olan yerlilerin zombilerle olan mücadelesi anlatılıyor bir taraftan. Jeff Barnaby'nin sahiplenmiş olduğu bu miras hani bir bakımıyla tamam parodik enstrümanlara da sahip gibi gözüküyor ama beyaz insanın zombileşme sürecindeki o alegoriyi birazcık kör göze parmak da olsa eğlenceli bir biçimde verdiğini düşünüyorum. Ki başlı başına zaten talan kültürünün alegorisini yapmak için eline geçen bütün fırsatları acımasızca kullanmış bir yönetmen var burada. Özellikle de Red Crow Reservoir alanından kopup gelen bu yaşam mücadelesi hani 500 yıl önce sanki yerlilerin yapması gereken şeyi bugün yapmalarını konu alıyormuş gibi. Gecikmiş bir intikam mı diyelim yoksa artık hani hakkın, adaletin yerini absürt bir biçimde bulması mı diyelim ama kesinlikle Blood Quantum tadılması gereken bir zombi örneğidir ki sanırım zombi filmleri seçkimizde de kendisine yer vermiştik. 1992 tarihli Demonic Toys'a şöyle bir değinmek istiyorum. Çünkü canlanan oyuncak kültünü işte Chucky'de de gördük. Son dönemlerde Freddy's'de de görüyoruz. Yani canlanan, yerinde olmayan, böyle kafayı çevirdiğinde aa orada durması gereken oyuncağın orada olmaması fikriyatı, evet korku gerilim alanını her zaman besliyor ama buradaki böyle bir oyuncak deposunda grotesk oyuncaklarla birlikte mahsur kalma fikri her zaman alıcısı olabilecek bir fikir. Fakat açık olmak gerekirse Demonic Toys'un adındaki vaadi, o spot, o jenerik isimdeki vaadi tam olarak karşıladığını düşünmüyorum. Yine de bu listeye koymak istediğim oyuncak fobisi açısından kendine has bir noktada durduğunu düşündüğüm için. Gelelim Ghost of My Neck.
Mark Duffield imzalı. Burada da Ukrayna-Tayland ortak yapımı ama yine böyle Tayland'ın temel kültlerinden beslenen ülke sinemalarının da ivmelendiği bir dönemde yine karşımıza çıkan ayrıksı bir noktada durduğuna inandığım bir korku filmi var yine burada. İzlek rotası zaten temel olarak hani o dönemde Tayland filmlerinde karşımıza çıkan yapımların çoğuyla aynı. Doğum yaparken hayatını kaybetmiş olan Mainek'in intikamı var burada. Yani tipik bir haksızlık ya da bir ihmal sonucu hayatını kaybettikten sonra buna sebep olan insanları ortadan kaldırmaya ya da yok etmeye çalışan metafizik varlık kültünü klişelerle bezeli bir şekilde anlatmasına rağmen atmosfer yaratımı açısından kesinlikle kendine has bir noktada durduğu için buraya konumlandırmayı hak ettiğimiz bir yapım ki Mainek de zaten yaşayanlara işkence etmekten haz duyan habis bir ruh olarak kesinlikle sinema tarihinin habisleri arasında kendisine özel bir yer edinmeli diye düşünüyorum. Gelelim Kenson'a. Globaldeki ismi Infection'dı. 2004 yapımı Masayuki Ochiai imzalı bu yapım. Hani yine bir hastane gerilimi var karşımızda ve çarpıklaşan bir doktor hasta ilişkisi var. Fakat buradaki gerilimin dinamiklerinin gerçekten Ochiai tarafından orijinal bir biçimde perdeye yansıtıldığını düşünüyorum. Yani bu hastanedeki yoksunluk travmasını izleyiciye sonuna kadar hissettirmek bir tarafa, zaten böyle bir yapımın ihtiyaç duyduğu bütün o klostrofobik enstrümanları da cömertçesine kullanıyor mu? Kullanıyor. Tek mekan, tek gece ve Ochiai bu süreç içerisinde hiçbir şey göstermeden sadece doktor ve hasta çatışmasıyla, hatta neredeyse çatışma bile yokken gerilim yaratmayı başarması adına önemli bir işe imza atıyor diye düşünüyorum. Birazcık Lars von Trier'in Ryu'sunu andırıyor fakat ondan birazcık daha sanki orijinal kodları varmış gibi geliyor bana. Yani hastanedeki gölgeler arttıkça personelin o temel kayıtsızlığı, yani rahatsız ediciliğini sanki böyle dilsiz bir kabusun içerisindeymiş ve kurtulamıyormuşuz. Bir izleyici olarak bile debelendiğimiz halde oradan çıkamıyormuşuz hissiyatı vermesi adına soğuk teller döktüren önemli bir yapım olarak bunu da rezerve alıyoruz. Yine bu sefer komşudan bir örnekle gelelim. Takako, yani uluslararası arenada Evil'dı kendisi. Yorgos Nejis'in yazıp yönetmiş olduğu Yunan korku filmi. Ağırlıklı olarak yine bariz bir Evil Dead etkilenimi var mı? Var. Atina'nın göbeğinde bir inşaat sahasının hemen dibinde bulunan mağarada kötülüğü uyandıran, hani burada artık neredeyse Sam Raimi'yi sinema dili açısından da taklit eden, özellikle o kötü ruhun bakış açısı kısımlarını taklit eden bir mizansenler bütünü var. Yani komşumuzdan gore konusunda bu kadar cesur bir filmin çıkmış olması hani beni zamanında ziyadesiyle şaşırtmıştı ama böyle langur lungur bir zombi filmi diyebiliriz. Yani bizim ada ne kadar eğlenceliyse burada da öyle eğlenceli olmaya çalışan, ama şimdi dürüst olmak lazım. Bizim ada zombilerin düğününde daha çok eğlenmiştik yani. Fakat düşük bütçe dostu zombiler fikriyatının hani Yunanistan'da da böyle filmler çıkıyormuş, agalar bir şans tanıyalım mı tanımayalım mı sorusunun cevabı olabilecek çok da riskli bir proje değil açıkçası. Yani gerçekten de şans verilebilir diye düşünüyorum. Evet, ufak ufak sona doğru geliyoruz. GP506 uluslararası arenada The Guard Post olarak da biliniyor. Bu GP506 aslında Güney Kore'de bir birlik ismi, yani bu birliğin ismi zaten filme verilmiş. Yani bir kere daha Güney Kore sinemasının atmosfer yaratım becerisine hayran kalmamızı sağlayan, yine türler arasında gerçekten de ustalıklı bir şekilde gezinmeyi başaran muazzam bir yapım var. Hollywood dünyasına yakın, Hollywood korku gerilim arenasına yakın ama kendi dilini de oluşturmayı başarmış bir yapım var burada da. Hikayemizde bütün bir GP506 birliği katledilir ve bir kişi hayatta kalır. Fakat bütün soruların bir öbek halinde toplanmış olduğu bu kişi de komadadır. Bununla birlikte bütün bu sırrın çözülmesi için, bütün bu gerilimin aydınlatılması için de sadece bir gece vardır. Yani dediğim gibi dengeli twistler, temiz bir aksiyon, zengin bir atmosfer. Temelde bu bunker konseptli korku filmlerinde bir noktadan sonra kısır döngüye düşmek kaçınılmazdır ama burada gerçekten de sağlıklı bir şekilde işletilmeyi başarmış korku gerilim izleyicisinin dostu bir yapım var. Tabi afişine bakarak bunun bir aksiyon filmi falan olduğu düşünülebilir ama gerçekten de leziz bir gölgeler artı katliamı gerilimi, böyle de adlandırmak istiyorum. Gölgeler ardı katliamı gerilimi var burada da. Son olarak da Calvi'ye gelerek olayı noktalamak istiyorum. Bir tane de bari Fransız korku filmi ekleyelim de neşemiz yerine gelsin. Gerçi Calvi Fransız ve Belçika ortak yapım bir yapım. Fabrice Wells imzalı olan bu film arabasıyla şehirden şehre gezerek insanları eğlendiren, işte canlı performanslar sergileyen, hani müzik falan da yapan Mark adındaki bir adamın bir gece arabasının kırsal bir yerde bozulmasıyla başlıyor. Fransızların bu kendim ettim, kendim buldum geyiklerini zaten sevdiğini biliyoruz ama bize de sevdirecek bir örnekle karşımıza çıkmışlar yine. Yani kardeşim, yeğenim, oradan oraya oradan oraya geziyorsun. Taşra köyüne bir git, orada bir mahsur kal da ne olacak, bir boyunun ölçüsünü al dercesine garip bir yer yerde Lovecraftian sayılabilecek bir gerilim var. Özellikle o Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth oyunundaki o tekinsiz şehir atmosferini birazcık burada da soluyabilirsiniz. Hani benim şahsen 2004 yılında izlediğim korku yapımları içerisinde en sevdiğim mahsullerden biriydi. Ki burada zaten Mark karakteri hani bir intikamcı için fazla naif, kendisini sarmalayan bu manyak kasabalılardan intikam alabilmek için fazla naif, fazla hümanist, gereksiz derecede iyi bir insan. Dolayısıyla hani böylesine yumuşak huyda bir insanın av olmak yerine avcı olma tercihi asıl gerilim unsurunu oluşturuyordu bunda ki bence 2004 yılı için fazlasıyla avantgard sayılabilecek bir filmdi. Hani manyaklarla dolu bir köye iyi huylu bir yabancı gelirse ne olur? Yani Lars von Trier'in Dogville kadar provokatif olmasa da kesinlikle insanı gerebilecek telleri titretmeyi başarıyordu. Bu 2000'lerin başında hani yeni kabul edilen Fransız aşırılığının en basınçlı örneklerinden biri vardı karşınızda. Evet arkadaşlar, Retroville'de bu haftada az bilinen korku filmlerinden bir bukle yaparak sizleri selamlamak istedim. Bence bu filmlerin içerisinde kesinlikle keşfetmeye değer bulacağınız, beğeneceğiniz ve beğendikten sonra da benim kulaklarımı çınlatacağınız yapımlar olacağına inanıyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar.